Herkese selamlar. Bu videoda SteelSeries'in eski modellerinden olan Arctis 1 kulaklığı için yenilenir mi, yani yenilemeye değer mi sorusuna bir cevap arıyor olacağız. Siz bir yandan pedlerin takılma sürecini izlerken ben de biraz bilgi aktarmak istiyorum size. Bileniniz elbet vardır fakat söylemekte fayda var. Arctis serisi SteelSeries'in güncel serisi olan Arctis Nova serisinden bir önceki serisi. Teknik olarak çok bir şey değişmemiş olsa bile görünüşte ve konforda ciddi değişiklikler yaptı SteelSeries. Kimi kullanıcı hala Arctis serisini kullanmaya devam ederken kimi kullanıcı da Arctis Nova'lar daha hafif ve konforlu olduğu için bu seriye geçiş yaptı. Her iki seriyi de kullanmış birisi olarak Arctis, yani eski serinin benim için daha kullanışlı olduğunu düşünerek bu kulaklığı kullanmaya devam ettim. Zamanla pedler aşındı. Zamanla derken uzun bir zamandan bahsediyorum. Hatta hatırlıyorsanız bir zamanlar BİM'e gelmişti bu kulaklık 300 lira civarına. Ben de oradan satın almıştım. Olayın eskiliğini anlatabilmek için satın aldığım yeri de söylemiş bulundum. Neyse, zaten bu sebeple pedleri de göstermedim. Çok eskimişti çünkü. Sonrasında ise bu serinin ilk videosunda, yani Yenilenir mi serisinin ilk videosunda G435 ile alakalı bir video yapmıştım. O videoda olduğu gibi bir yenileme içeriği yapmak istedim. İyi ki de yapmak istemişim çünkü 200 TL'ye bu pedleri satın aldım ve zaten memnun olduğum bir kulaklıktan daha da memnun olarak bu videoyu bitirdim. Bu videoyu çekerken alerjimden kaynaklı burnum sürekli aktığı için bir türlü kolayca takamadım bu pedleri. Çünkü bir yandan burnumu çekiyordum, bir yandan önümü görmeye çalışıyordum. Bu sebeple keserek, yani videoyu keserek bu videonun süresini biraz kısaltmak istedim. Çünkü çok boş bir zaman vardı arada. Ayrıca çok fazla gösterebileceğim bir şey de yok. Ufak bir kısımdan sabitleniyor bu pedler. Sabitlemeyi yaptıktan sonra da siz çıkarmadıkça bu pedleri kolay kolay çıkaramazsınız yani. Bu sebeple bu video kısa bir video oldu. Yani ne kadar mantıklı sorusunu da aslında siz bile cevaplayabilirsiniz. Kullanmanıza gerek yok. Çünkü zaten ucuz maliyetli olan bir şey. Diğer markalara nazaran SteelSeries'in daha fazla bu tip ürünleri bulunuyor. Yani kafa bandından tutun pede kadar, kabloya kadar her şeyini bulabiliyorsunuz. Ufak bilgilendirici, ufak böyle hap niteliğinde bir video olsun istedim ve istediğimi de yaptım diye düşünüyorum. Bu videoluk bu kadar olsun. Bir sonraki video daha teknik detaylara dayalı, daha klavyelerle alakalı bir video olacak. Bu videoyu da paylaştığımda siz erkenden öğrenebilmek için abone olursanız çok sevinirim. Yavaş yavaş büyüyoruz. Beni de mutlu ediyor bir yandan. Bu abone sayısıyla, like sayılarıyla alakalı çok konuşmak istemiyorum fakat beklediğimden daha güzel gidiyor şu anda. Özellikle sürekli beğenen kişilere ya da abone olup takip etmeye çalışan kişilere de çok teşekkür ederim buradan. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.